Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle ilk önce Bitcoin'i inceleyeceğiz, sonra da Hivecoin'e değineceğiz. Bitcoin'de ne demiştik? Bitcoin ters çanaklar yaparak ilerliyor demiştik. Bu hareketini yapmaya devam ediyor. Şu şekilde bakacak olursak bu hareketini yaparak devam ediyor. Bitcoin'de şu anda kendine yeni bir artan trend oluşturmuştu. Eğer ki bu mumu şu yeşil trend altında kapatırsa bundan önceki trendine gelecektir. Bundan önceki trendi de zaten destekle aynı yerde. 55.5 desteğimizle aynı yerde. Buraya iğne atıp yoluna devam edecektir. Yani gözlemlememiz gerekiyor trendlerimizi, desteklerimizi. Bitcoin bizim yol haritamız. Bildiğiniz gibi buna çoğunlukla değiniyorum. Şimdi Hive'e geçelim. Hivecoin'e. Bitcoin'de herhangi bir olumsuz sıkıntı görünmüyor şu anda. Hivecoin'e geçelim. Hivecoin'de formasyonumuzun devam edebilmesi için şu anda bu mumu gene aynı şekilde şöyle yukarı sündürüp bu mavi trendimizin üstünde kapatması gerekiyor. Kapatamazsa ta aşağıdan gelen artan trendine gidecektir. Yani çok aşağıdan gelen bir artan trendimiz var. O da şu anda bu mumda bile gelse 46.5 görünüyor. Yani 46.5-47 görünüyor şu anda. Hive'de size güzel haberlerim var. Şu anda Hive'i arkadaşlar sıkıldınız. Biliyorum bütün herkes para kazanıyor. Siz burada kilitlendiniz kaldınız. Biz de aynı şekildeyiz ama Hive'de canınızı sıkacağınız bir durum yok. Hive'de şu anda çok güzel birkaç tane formasyon var. Ya bu formasyonlardan illaki bir tanesi çalışacaktır. Şöyle grafiği küçültüp sizlere bir şey göstermek istiyorum. Burada ne görüyorsunuz? Baktığınızda şöyle büyük grafiğe. Ben ne olduğunu söyleyeyim size. Şu anda çok büyük bir çanağımız var. Çok büyük bir çanağımız var. Ve bu çanağımızın şu anda kulbunu yapıyor Hive. Yani bu kulbu yaptıktan sonra ilk hedef bu çanağın derinliğidir. Yani kulbunun derinliğidir. Yani şu şekilde kırılım geldiği yerden itibaren. İlk başta burasıdır. Ondan sonra da büyük çanağın derinliğidir. Şöyle bakacak olursak. Yani şu anda büyük hedefimiz olarak şeyi söyleyebiliriz. 1.73'ü söyleyebiliriz. Hive'de size ikinci göstermek istediğim güzel olay şu oluyor. İlk başta şu çanağın nasıl çalıştığını göstereyim. Bakın bu TRX'in bir grafiği. Bu grafiği büyütecek olursak şu şekilde, yani burası 23 3 Mart'la 22 Şubat'tan 20 Mart'a kadar olan bir evre. Yani şu şekilde bakacak olursak burada ne yapmış TRX? Burada ilk başta bir çanak yapmış. Değil mi? Ondan sonra da gelmiş çanağın kulbunu yapmış. Sonra ne yapmış? Çanağı ilk başta çanağın kulbunu katlamış buraya kadar. Gördünüz. Ondan sonra ne yapmış? İkinci hedef olarak derinliği katlamış.
Bakın gördünüz mü? Sonrasında zaten yoluna devam ediyor TRX. Şu anda da TRX'te gene aynı formasyon var. İlk başta bir çanağı yaptı. Çanağını tamamladı geçen yükselişte. Şu anda da kulbunu yapıyor. Yaptığı şey bu yani. Sonra ilk başta fincanın derinliği, sonra da kulbun derinliği, sonra da fincanın derinliği gelecektir. Hive'de ikinci göstermek istediğim şey, bakın arkadaşlar, bu Hive'in BTC parametresi. Yani adamın önceki bu Bittrex borsası, yani X listelendiği borsalardan bir tane, adamın yaptığı zirvelere bakın BTC paritesinde. Bu da ortalama 8-9 dolarlara tekamül ediyor. Yani şu anda burada da çok güzel bir senaryo var Hive'de. Biraz içinizi rahatlatmak istedim. Herkes stres olmuş. Bakın burada çok güzel bir, şu şekilde çizelim. Burada bir düşen trendimiz varmış değil mi? Burada kırılım geliyor. Yani şu şekilde çizecek olursak. Burada kırılım geliyor. Sonrasında yüzde kaçlık bir kar bırakıyor zirveye kadar? %600'lük bir kar bırakıyor. Doğru mudur? Şu anda peki nasıl bir olay var? Şu anda da şu şekilde bir düşenimiz var. Şu şekilde bir düşenimiz var. Buradan bunu bir silelim. Buradan da bir artanımız var. Ne oldu? Son hafta sıkıştık artık. Bu hafta önümüzdeki hafta çok güzel bir olaylar yaşayacağız yani. Bu kırılacak, bu patlama gelecek. Bu patlama gelirse ne olacak? Dik üçgen olarak alacak olursak derinliğe kadar. Yani şu anda Bitcoin parametresinde böyle bir değere tekamül ediyor. Bunu yazarak dolar parametresinin kaç dolara tekamül ettiğini görebilirsiniz. Yani bu uzun vadedir ama ben sizlere Hive'in projelerinden bahsettim. Adamlar 48.000 adet mining makinesi satın aldı. Yani şirket olarak şu şirket. Şirketi açayım size. Bakın arkadaşlar. Hivecoin'i destekleyen şirket Blockchain Teknoloji. Kanadalı şirketten akın almaz Bitcoin madencilik yatırımı diyor. Açsın göstereyim size. Bir dakika. Şurada gösteriyordu sanırım. Bakın ne diyor burada? 48.000 adet diyor yeni madencilik makinesi. Şu anda bir madencilik makinesinin fiyatına yani Fiyatına bakmış olursak yani adamların yaptığı yatırımı siz düşünün yani. Şu anda en ucuz sağlam bir mining makinesinin fiyatı bu durumda. Yani adamlar çok güzel yatırımlar yapıyor. Önceki zirvelerini de hesaba katacak olursak yani ben HIV'den çok umutluyum. Hala kendi kağıdımı satmadım. Normalde bir düşen yeniden kırıldığında, yani artan trend kırıldığında ben stop olur çıkarım. Ama çıkmadım. Neden? Projesine güveniyorum. Yani büyük grafiğe baktığımızda çok güzel senaryolar var. Bitcoin'de de şu anda herhangi bir olumsuz senaryo yok. Şu anda sabretmemiz gerekiyor. Evet, benim de canım sıkılıyor. Orada bir coin %60 gidiyor, %50 gidiyor. Ya bu paraları herkes kazanmak ister ama sabreden kazanacaktır. Şimdi sen buradan zararına çıkacaksın. Başka coin'e gireceksin. Orada da zararına çıkacaksın. Durduk yere para eriteceksin. Ya böyle bir borsada böyle bir şey yok. Zarara artık kabullendiysen bir yere kadar zararını. Hive gelmiş zaten, sen 68'den almışsın. Adam 52'ye gelmiş. Yani şu şekilde söyleyeyim size. Sen buradan almışsın. Şu anda %24'lük bir zararı kabul etmişsin yani. Daha çıkmanın bir anlamı yok. 1000 dolarla girsen 240 doların gitmiş. Çıktıktan sonra ne geçecek eline yani? Şu anda Hive'de olumsuz kötü bir senaryo yok. Şu grafiği gör, şu grafiğe bakın yani. Durumlar bu şekilde Hive'de. Yani inşallah 47'ye uğramadan şu çanağın kulbunu tamamlarız. Şu mavinin üstünde kapatır kendisini. Şurası zaten bir destek. Şuraya desteğimizi atalım. Yani buradan da dönebilir. Buraya bir iğne atıp yeniden kendini yukarıdaki artan trendine atabilir. Ya bunlar bir olasılık ama büyük grafiğe bakmak gerekiyor. Dediğim gibi şu anda yani şunu görün istiyorum ben size. Tekrardan göstereyim. Ya burada çok büyük bir çanak var yani adamın. Şu an bunun da kulbunu yapmak zorunda. Bu formasyondur. Formasyon bu şekilde çalışır. Bunu da kulbunu yaptıktan sonra ne olacak? İleride Hive'i sattığınızda pişman olacaksınız. Ha, bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Ben kendim sizler de kazanın istiyorum. Burada video çekiyorum. Benim YouTube'dan herhangi bir gelirim yok. Abonem belli. Sizin de iyiliğiniz için video çekiyorum ben burada. Yani sıkılan arkadaşlar zararını yeterli gördüğünde tamam bu zararı kabullenirim diyebilecekse kendisi bilir. Diyecek pek bir şey yok başka Hive'de. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar dilerim.